Akel her eve değer. Bu kılavuz video sizin Akel'inizi daha doğru ve verimli kullanmanız için hazırlanmıştır. Ürünü paketinden çıkardıktan sonra içerisinden çıkan iki adet tepsi ile birlikte olan fırın ayaklıklarını alın ve fırının alt köşelerinde belirtilen yerlere monte edin. Sonrasında fişi prize takmanızla fırınınız kullanıma hazır olacaktır. Fırını çalıştırmak için öncelikle en üstteki termostat düğmesini istenilen sıcaklığa getirin. Sonrasında bir altında bulunan saat ayarını istenen pişirme süresine göre ayarlayın. Bu aşamada fırının cam kapağındaki tavsiye edilen pişirme süresi ve derecelerinden yararlanabilirsiniz. En son olarak da üst rezistansını çalıştırmak istiyorsanız en altta bulunan konum ayar düğmesini saat yönünde bir kere çevirin. Alt rezistansını çalıştırmak için aynı yönde iki kere çevirin. Eğer ikisini birden çalıştırmak istiyorsanız üç kere çevirin. İlk çalıştırma anında az miktarda duman oluşabilir. Endişelenmeyin, bu durum birkaç dakika içinde düzelecektir. Bu aşamadan sonra fırınınız ayarlanan süre boyunca çalışacaktır. Ayarladığınız süre bittiğinde ise zil sesiyle birlikte pişirmeyi durduracaktır. Eğer ayarladığınız süre dolmadan pişirme işlemini bitirmek isterseniz fırını kapamak için saati sıfırlayın veya konum ayar düğmesini sıfır konumuna getirin. İlk çalıştırmada yirmi dakika içi boş çalıştırınız. Cihaz çalışırken ısıtıcı yüzeye çıplak elle dokunmayınız. Kesinlikle topraklı prizde kullanınız. Ürün çalışır durumdayken kesinlikle taşımayınız. Bu ürün ev tipi olarak tasarlanmıştır. Ticari amaçla işletmelerde kullanıma uygun değildir. Ürünü hiçbir şekilde suya daldırmayınız. Yiyecek artıklarının ürüne yapışıp kalmasına fırsat vermeyiniz, her pişirme sonrası temizlemenizi öneririz. Temizlik yaparken ürünün fişe takılı olmadığından emin olunuz. Ürünü temizlerken yumuşak bir fırça ve sıvı bulaşık deterjanı kullanınız. Tiner, benzin gibi kimyasal temizleyiciler kullanmayınız. Akel ev aletlerini tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Aramıza hoş geldiniz.